Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atıp beğeni, yorumları unutmayın arkadaşlar. Köylü yumurtamız var. Köylüleri mesela at çıkaracağız bakalım. Köylüler, hadi güzel köylüler ver bize. Bunlar ne veriyor mesela? Bir şey vermiyor. En azından bunlar çiftçide bir şey yaparlar. Hızlıca biz bir çiftliğimizi de yapalım şuraya. Şuraya güzel bir çiftlik yapmak istiyorum. Hızlıca. Ben niye ekiyorum? Al köylü, ek şunları. Ek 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 ek. Ek bakayım kardeşim sen bunları. Ek dostum. Ek böyle ek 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 ek. Tamam mı? Buraya ekeceksin. Tamam köylü. Hı hı, yes yes diyor. Aynen evet diyor dostlar. Hı hı diyor ya. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Dur dur. Şimdi buraya yeni koydum sandıkları arkadaşlar. Biz kazmaya başlayalım o zaman. Demir. Oo, demir, paso demir çıkaracağız galiba bugün. Aynen, paso demir. Blok. Hadi güzel bir şey atarsa iyi. Hep cam attı. Aa, kurt var. Köpeğimiz oldu. Gel buraya. Kuçu kuçu. Gel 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 şimdi. Heh, sen burada dur kardeşim. Seni şöyle yapacağız o zaman. Kaçma sen. Kaçma sen. Kaçma. Tamam tamam, sakin. Sakin. Fırladı ya. Ona kemik vermemiz lazım. Kemiğimiz var mı? Ya hepsini çevirdim. Köpek çıkmaz diye düşünmüştüm de çıktı ya. Ne yapalım? Şansa işte. Şans işi bu arkadaşlar. Sandık, belki sandık atar da şansımıza. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hızlıca devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yine mi köpek? Hay şansımıza iki tane köpeğimiz oldu. Sen de burada dur kardeşim. Ben şunu şöyle yapalım. Tamam mı? Hemen devam ediyoruz hızlıca. Hadi. Odun çıktı. Güzel güzel güzel. Demir kasıyoruz. Bayağı kastık. Sakin. Bak şunlar bayağı işe yarayacak. Şunlar yemek. Yemeklerimizi alalım.
Şimdi çok iyi ya. Ben sevdim. Şunları alalım. Tamam, aldık mı aldık. Kıralım. Devam. Güzel bir şeyler at hadi ya. Köylü falan atsa bir tık daha iyi olabilir. Hayır! Hayır, aşağı düştüm. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim abi. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim ya. Gitti eşyalarım. Ay şansıma tüküreyim. Bloğun üstüne tam çıkma. Şöyle yap. O eşyaları almam zor. Gel buraya. Setini düşürürsem aşağı düştü zaten. At onu aşağı, helal. Arkadaşlar şimdi kasılacağız. Ay pardon. Şunları pişirelim arkadaşlar da. Gitti setimiz. Canım setim ya. Bir dahakine dikkatli olacağım. Ya dikkat etmedim ki. Dikkat etseydim bir tık daha iyi olurdu da. Hadi. En azından güzel bir şey atarsa. Aşağıya düşebiliyormuşuz. Onu bilmiyordum mesela. İlk defa öğrendim. Hemen biz bir iki dakika yol yapalım şöyle. Veya buraya bir çiftlik yapacağım zaten de. Güzel duruyor bak. Adamızı genişleteceğiz böyle. Renkli bir ada yapmayı düşünüyorum. Şu anlık işte bir şeyler yapacağız. Adamız büyük olsun arkadaşlar. Aynen. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım şurada bir şeyler var mı? Yok. Hemen alıyoruz bloklarımızı. Aldık mı? Devam ediyoruz. Hop. Adamızı büyütmemiz lazım. Bir daha aç kaldık. Şaka gibi. Şimdi ne yapacağız? Kazma ile kırmaya devam edeceğiz. Şu an pişti mi şey? Pişmiş, tamam. 4 tanesini de atalım. Şuraya pişsin. 2 tane var. 8 8. Mesela 8 tanesini buraya koyuyoruz arkadaşlar. Heh. Köylü ekmemiş ki buraya. Ben o kadar ek dedik. Köylüye o kadar şey verdik. Köylerden hayır geleceği yok. Kes bunları ya. Bunlar çöp köylü. Gelin buraya. Gelin buraya siz. Aşağı atacağım ben bunları ya. Çünkü bunlar ticaret hiçbir şey yapılmıyor. At gitsin. Aynen. Seni de atacağım. Mesela benim yatağımda yatmak zorunda mısın? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Bak bunlardan bir şey. Öyle bakalım gitti. Tamam. Hemen yatalım. Uyuyacağız yani. Çok iyi ya. Köylüler ne yapıyorsunuz? İyiyiz kardeş. Şimdi adamlar ne yapabilir? Şöyle yapabilirsek. Oo, yemeğimiz. Yiyelim, karnımız aç kalmış zaten. Şu an ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Tavşan niye öldürdün? Tavşanı niye öldürdün? Yazık ettin tavşanı. Karnımız aç zaten. Karnımı doyurdum zaten de. Hadi. Çıkmadı ki. Çıksaydı iyiydi. Ha. Hemen aldım mı aldım. Aldıktan sonra en azından birazcık odun kasmamız lazım. Birkaç tane odun alacağız arkadaşlar. Orada ne güzel kasılmıştım ya. Ben tekrar eşyalarımı bulurum da. Şimdi hemen alıyoruz. Çevireceğiz tabii ki de çubukla. Hemen gidiyoruz. Hemen bir kazma yapıyoruz acilen kendime. Bir daha kazma yapacağım. Artık kazma yaptık arkadaşlar. Gitti canım kazma. Hadi bakalım. Aa! Güzel. Hayır. Hayır. Hayır ya. Of. Hayır, olmadı bu. Kaçıncı ölüşüm? Ya abim aradı beni. Arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız arkadaş. Arkadaşlar bir dakika. Allah Allah. Alo. Ne oldu abi? Evdeyim. Niye? Niye? Yatmadı ki maaşım. Maaşım yatmadı. Niye soruyorum cevap neden?
Ne alacağız ona göre getireceğim. Ne alacağız onun için? Param yok diyor. Param yok. Yok param diyor. Getirmiyorum. Siktir git ya. Ay. Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gel bakayım. Hemen şuraya kapı yapalım. Gel bakalım köpekçik, sana kemik verelim. Oo, tekte. Şansa bak. Tekte kazandım köpeği. Başarıma bak, çok iyi. Bir tane daha köpeğim vardı. Ya buna veremem. Mecikmiş kuzucuk. Magic, magic, magic. Bir. Ha, iki de oldu kardeş. Möcük nereye gidiyorsun? Olmaz. İki de köpeğimizi şey yaptık. Evcilleştirdik arkadaşlar. Çok iyi olmadı mı? Evcilleştirdiğimiz de iyi oldu. Bütün her şeyimizi evcilleştirdik. Köpeğimiz orada. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Kapımız da oldu. Otursun. Tamam şimdi. Hemen şöyle tatlılarımızı yapalım. Hızlıca gelişeceğiz arkadaşlar. Efsane bir şekilde gelişelim. Hem hatta buraya su da koyabiliriz. Ben bunu bilerek yaptım buradan. Şimdi hatta su koymak için su kovamız nerede? Burada da bir şey yok. Hemen şöyle. Şunu da şöyle yaparsak. Tamam artık şimdi hemen su kovamız nerede? Alalım su kovamızı. Hemen su kovamızı şuraya koyalım. Tamam. Hemen hızlıca büyütelim. Hızlıca büyütecek. Büyüttükten sonra 4 tane aldık. 4 tane aldıktan sonra da hemen bu olmuyor. Şunu şöyle yaparız. Tamam. Büyüsün. Yumurtayı da atalım. Tavuk çıktı. Okey, şansa bak. Şimdi hemen şunları koyalım arkadaşlar.